Hocam, e, Ali Durusoy hocama teşekkür ediyorum. E, öncelikle böyle bir organizasyona dışarıdan da olsa katılmaktan dolayı son derece memnun olduğumu e, ifade etmek istiyorum. E, değerli katılımcılara, e, değerli katı, katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Şu anda benim ekranım e, galiba henüz görünmüyor. Bir saniye. Evet. Şu anda benim ekranım görünüyor mu acaba? Oradan ben tam anlayamıyorum.
Görünüyor, görünüyor.
Tamam, tamam. Ee, dediğim gibi e, değerli katılımcıları saygıyla selamlıyorum ve böyle bir e, organizasyona Hadimiyle başlamak e, güzel bir tevafuk oldu. E, bu sunumda e, katılımcılara e, on sekizinci yüzyıl Osmanlı dünyasının en önemli e, alimlerinden, en velut alimlerinden e, birinin Eczaul Kaziye, yani önermenin parçaları e, konusundaki görüşlerini e, takdim etmek istiyorum. Bunun için e, öncelikle Hadimi'nin kim olduğu e, hakkında kısaca bilgi vereceğim. Normalde Hadimi çok da bilinmeyen bir şahıs ama e, katılımcılara bir hatırlatma anlamında e, Hadimi'nin kimliği hakkında kısaca bilgi vereceğim. Ardından e, Hadimi'nin Eczaul Kaziye Risalesi, yani önermenin e, unsurları, önermenin parçaları e, Risalesi konusunda e, bazı bilgiler vereceğim. E, sunumun son bölümünde ise Hadimi'nin önermelerin parçaları, Eczaul Kaziye tartışmasındaki konumunu e, izah etmeye çalışacağım. Bunun için öncelikle e, Eczaul Kaziye nedir? Eczaul Kaziye tartışması nedir? E, tam olarak neye karşılık gelmektedir e, İslam mantık tarihinde? Bunu e, anlatmak istiyorum. Ardından da çok kısa bir şekilde Hadimi'nin tartışmadaki tu-, e, aldığı tutumu veya konumunu e, ifade edeceğim. Muhtemelen e, çok kısa olacak çünkü e, süre e, şartlarından dolayı. Evet, e, Ebu Said Mehmet Hadimi bin yedi yüz bir yılında Konya'nın Hadim'inde dünyaya gelmiş ve yine bin yedi yüz altmış iki yılında yine Konya'nın Hadim'inde vefat etmiştir. Babası Fahrü Rum olarak e, tanınan e, Mustafa Hadimi'dir. Hadimi ilk e, eğitimini, öğretimini babasından aldıktan sonra belli bir süre Konya'nın e, Karatay e, medresesinde eğitim görmüştür. Ardından da hocasının tavsiyesi üzerine İstanbul'a giderek dönemin yine en önemli alimlerinden Kazabadi Ebu Nafi Ahmed Efendi'den ders almıştır. Yaklaşık sekiz yıl kadar İstanbul'da eğitim gördükten sonra yine memleketi Hadim'e dönerek orada medrese eğitimi vermeye başlamıştır. Babasının bir medresesi var zaten. E, Mustafa Hadimi'nin Hadim'de bir e, medresesi var ama e, Darüssaade Ağası Hacı Beşir Ağa, e, Hadim'in İstanbul'da tanıştığı önemli bürokratlardan biri. Darüssaade Ağası Beşir, Hacı Beşir Ağa, e, Hadim'e e, yeni bir medrese yaptırıyor. Hadimi için yeni bir medrese yaptırıyor ve de Hadimi derslerini e, burada vermeye başlıyor. Yine e, Hadim'in İstanbul'da tanıştığı Şehdi veya Şuhudi veya Şuhdi Osman Efendi de e, Hadimi'nin e, medresesine ve kütüphanesine önemli yardımlarda, bağışlarda bulunuyor. E, dediğim gibi Hadimi bin yedi yüz altmış iki yılında vefat ediyor. Hadimi'nin öğrencileri arasında e, pek çok isim sayılıyor. Özellikle e, Hadimi'nin e, hayatı ve eserleri konusunda e, önemli bir kaynak olan e, Abdurrahim Akifzade'nin Kitab-ül Mecnun'a bakılırsa Hadimi'den ders gördü e, diye kaydettiği e, Akifzade'nin pek çok isim vardır. Ama bunlardan özellikle e, Gözübüyükzade İbrahim Efendi, e, Muhammed bin Süleyman Kırkağacı, Hafız Hasan Üskübi gibi e, alimleri sayabiliriz. Gelenbevi'nin de Hadimi'nin öğrencisi olduğu genellikle ifade edilir. Ama doğrusu ben Gelenbevi'nin Hadimi'nin öğrencisi olduğuna dair, dair bir kayıt e, şimdiye kadar göremedim. E, Hadimi mantık alanında, Hadimi'nin e, hemen hemen bütün İslami ilimlerde e, önemli eserleri var. Özellikle Tarikatül Muhammediye e, şerhi var. Birgivi'nin Tarikatül Muhammediyesi üzerine çok bilinen bir şerhi var. Ama e, mantık alanında özellikle El Arais ve Nefais diye bilinen Arais Enzaril Efkar diye e, uzunca bir ismi olan bir eseri vardır. E, bu eser e, orijinal bir tertibe sahiptir. Yani o güne kadar e, bilinen mantık eserlerinden görece farklı bir e, tertibi vardır konuları. E, daha sonra kendisi bunu e, Tecrid-ü Fevaid ismiyle e, özetlemiştir. E, ama doğrusu literatürde hangisi özet, daha doğrusu ikinci eser mi önce, birinci eser mi önce, biri diğerinin şerhi mi, yoksa ikincisi birincisinin özeti mi tarzında bir e, tartışma da vardır diyebiliriz. Hadimi'nin çok erken devrede, gençliğinde diyebileceğimiz bir yaşta yazdığı Risaletül Kıyas var. E, ama sonradan bu Risaletül Kıyas'ını da e, birinci eserinin yani Arais'in içerisine e, tarikat bölümüne dahil etmiştir. Dolayısıyla ayrı bir eser olarak şu anda pek yer almaz.
Ele alacağımız Eczaul Kaziye Risalesi'nin yazarı, bu risalenin kime ait olduğu e, konusunu ele alırsak, e, öncelikle Risale derken şunu bir açıklığa kavuşturmamız gerekiyor. E, elimizdeki Risale bir şerh. Yani şimdiye kadar e, genellikle Hadimiye ve Eczaul Kaziye Risalesi, Önermenin Parçaları Risalesi nispet edilir ama bunun şerh olduğuna hiç değinilmez. Ben hiçbir kaynakta şimdiye kadar e, burada şerh metin ayrımını görmedim. Ama elimizdeki bir risale, şerh, elimizdeki risale bir şerh. Yani bir metin bölümü var ve bir ayrı bir şerh bölümü var. Dolayısıyla e, metnin yazarı kimdir? Şerhin yazarı kimdir? Bunu ayrı ayrı ele almak gerekiyor. E, metin şerhten ayrı olarak e, ben kendi adıma e, üç ayrı e, nüshasını bulabildim. Yani şerh olmaksızın metnin ayrıyeten ele alındığı üç ayrı e, nüsha bulabildim ve bunların ikisi doğrudan Hadimiye e, nispet ediliyor. Bakın şöyle bir yazma, e, Süleymaniye'deki yazma bağışlardan bir e, metnin şöyle bir nüshası var. Gördüğünüz gibi kısa bir metin, bir varaklık e, kısa bir metin. E, bu ve sonunda dikkat ederseniz e, Tahrirül Müfti el Hadimi diyor. Bu e, kopyası mesela e, metnin doğrudan Hadimiye nispet edilmiş. Yine diğer bir kopyası da Hadimiye nispet edilmiş. Dolayısıyla e, Risale içerisindeki metnin, yani metin kısmının Hadimiye nispetinde çok fazla problem görünmüyor. Yani demek ki Hadimi e, muhtemelen çok erken yaşlarda böyle e, dönemin tartışmalı konusu olan e, bir konuda çok kısa bir metin yazmış. E, dediğim gibi bunun Hadimiye nispeti çok problemli görünmüyor. Ama bu nispeti problemli hale getiren bir kayıt var. E, metin üzerine Davud Karsi'nin bir şerhi var. E, ve bu e, Davud Karsi'nin şerhinin başında, burada e, dikkatli bakarsanız e, ben kırmızı e, çizgi içerisine aldım. E, sonradan muhtemelen bir okuyucu tarafından müstensih kaydı olmadığı, e, müstensih tarafından yazılmadığı belli oluyor. Mürekkep e, ve yazı e, tarzından vesaire. Burada bir okuyucu notu var. E, Davud Karsi, yani metnin şarihi olan Davud Karsi, metni şerh ederken girişte metni ve e, yazarını övüyor. Bu yazarın kim olduğunu ifade etmiyor ama sadece El Fadılül e, Muhakkık tarzında biraz kapalı bir ifade kullanıyor. E, bir okuyucu kenarına onun kim olduğunu kendince yazıyor. Diyor ki Kara Halil el-Konevi diyor. Yani metnin yazarı Kara Halil Konevi'dir e, demeye getiriyor. E, dediğim gibi bu ifade e, muhtemelen okuyucu notu olan bu ifade normalde metnin Hadimiye e, nispetiyle çelişiyor. E, Bu e, bu ifadeyi hatalı olarak e, düşünürsek e, bunun dışında metnin, yani Risale içerisindeki metnin Hadimi'ye aidiyeti konusunda pek bir e, soru işareti kalmıyor. Şimdi Risale içerisinde dedik ya, bir metin var, bir de şerh kısmı var diye. Şerh kısmının Hadimi'ye aidiyeti konusunda e, daha e, netiz. Çünkü e, Hadimi e, bir e, bazı nüshalarda yer alan ferah kaydında e, gayet açık bir şekilde metni kendisine, şerhi kendisine nispet ediyor ve de e, ne zaman yazdığında söylüyor. Diyor ki Hadimi Hadimi bu e, metni derledi. E, tarih olarak da e, bin yüz otuz dokuz yılının e, Şevval ayını, yani Mayıs bin yedi yüz yirmi yediyi e, gösteriyor. Yine aslında erken bir tarih. Yani Hadimi o dönemde e, kaç yaşında? Daha e, yirmi altı yaşında. Yani yirmi altı yaşında e, vaziyet e, öyle görünüyor ki hem metni yazmış hem de ardından şerh etmiş. Şu anki bilgilerimize göre e, görünen durum Hadimi'nin hem e, o kısa metni, şu e, kısa metni yazdığı hem de ardından şerh ettiği yönünde. Sadece e, Hadimi değil, şerh edenler arasında e, Kara, Kara Halil bin Mehmet Konevi var. E, dönemin yine e, önemli isimlerinden e, Davud Karsi var. Bunlar da metne bir şerh yazmışlar. E, bunlar e, bunlar içerisinde e, Kara Halil'in hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Çünkü Kara Halil e, kaynaklarda e, kim olduğu hakkında bilgi bulmakta zorlandığımız bir isim. E, en geniş bilgiyi de yine e, Abdurrahim Akifzade'nin e, Kitab-ül Mecmu'nda bulabildim. E, Abdülhalim, Abdurrahim e, Akifzade Kara Halil bin Mehmet'ten övgüyle bahsettikten sonra Konya'nın e, büyük alimi tarzında övgülü sitayişkar ifadelerden sonra e, Kara Halil'in vefatını e, bin yüz altmış yani bin yedi yüz kırk yedi e, yılı olarak verir. E, e, bu genellikle e, bizim e, şu anda modern literatürde, yani özellikle kütüphane kayıtlarında pek rastlamadığımız tarih. E, genellikle kütüphane kayıtlarına dikkat ederseniz e, Kara Halil bin Mehmet'in e, Konevi'nin e, vefat tarihi genellikle bin yedi yüz on bir olarak verilir. bin yedi yüz on bir. E, bu nedendir? E, muhtemelen iki Kara Halil karıştırılmıştır. Yani Kara Halil Konevi ile Kara Halil Tirevi karıştırılmıştır kütüphane kayıtlarında. E, bu biraz daha meşhur olan e, Anadolu Kazaskerliği yapmış olan bir Kara Halil Tirevi, Kara Halil Birgivi vardır. Onunla Kara Halil Konevi karıştırılmıştır. Bundan dolayı da Kara Halil Tirevi'nin vefat tarihi Kara Halil Konevi'ye aktarılmıştır. E, bu hatayı e, muhtemelen hata olan şeyi düzelttikten sonra diğer bir hatalı vefat tarihi de bazı kaynaklarda Kara Halil Konevi'nin vefatı bin iki yüz yirmi üç yani e, bin sekiz yüz sekiz olarak veriliyor. Yine bunun da başka bir karışıklıktan kaynaklandığını tahmin ediyorum. E, Manisa müftülüğü yapmış bir Kara Halil e, vardır. E, Manisa'da yaşamış ve Manisa müftülüğü yapmış. O da yine muhtemelen Hadimi'nin öğrencisi. E, ama onun bütün hayatı e, Manis, e, Manisa'da geçmiş görünüyor. Yani en azından geç, e, öğrencilikten sonraki hayatı e, Manisa'da geçmiş ve orada müftülük yapmış gibi görünüyor. O yüzden e, metnin şarihi olan Kara Halil Konevi büyük ihtimalle o değil. E, dolayısıyla şu anda elimizde e, Kara Halil Konevi'nin vefat tarihi olarak e, bin yüz altmış yani bin yedi yüz kırk yedi yılı var. Ama bu tarih de e, problemsiz değil. Onun da kendine göre problemleri var. Şöyle ki elimizde e, Kara Halil Konevi'nin bir öğrencisine verdiği bir icazetname var. E, Tarsuslu Ahmet bin Mehmet diye bir öğrenciye verdiği bir icazetname var. Bu icazetnameyi Kara Halil e, bin yüz altmış dokuz Zilhicce olarak tarihlendiriyor. Yani Ağustos bin yedi yüz elli altı. Bu durumda e, bu durumda Kara Halil'in e, Akifzade'nin dediği gibi bin yedi yüz kırk yedi yılında ölmüş olması ihtimali e, yanlış görünüyor. Dolayısıyla Kara Halil e, Konevi'nin ya diğer adıyla Kara Halil Akvirani'nin e, bin yedi yüz altmışlar civarında ölmüş olması daha muhtemel görünüyor. E, onu da bu şekilde tarihini e, belirleyebiliyoruz belli bir netlikle. Diğer bir e, şarihimiz e, Davut Karsi. E, Davut Karsi de kendi yazdığı şerhi e, Ferah kaydında e, bir Ramazan ayında Larende'de, yani bugünkü Karaman'da yazdığını ifade ediyor ve e, yazarı içinde, metnin yazarı içinde Allah ömrünü uzun etsin duasını yapıyor. Demek ki metnin yazarı bu dönemde e, henüz sağ.
Yusuf Hocam vaktin yarısı gitti. Topla, yavaş yavaş toplarsın istersen.
Tamam hocam. Yetiştireceğim inşallah. Şimdi Risale'nin içeriğine geldiğimizde e, Risale bir mukaddime e, bölümü, bir maksat ve sonuçtan oluşuyor. Yani hatimeden oluşuyor. E, giriş bölümünde e, Varlık modları dediğimiz harici ve zihni varlığı ele alıyor Hadimi ve de e, zihni varlığa itirazlar konusunda e, kısaca bazı e, görüşlere yer veriyor. Ardından kategorilerden sadece maksatta ele alacağı konulara altyapı oluşturacak olanları ele alıyor. Ardından da bileşik mahiyetler konusunu tartışıyor. E, metnin, Risale'nin asıl gövdesini oluşturan maksat e, bölümünde ise e, müteahhir ve mütekaddim, yani sonraki ve önceki İslam mantıkçılarının önermenin parçaları konusundaki görüşlerini ve buna dair delillerini görece ayrıntılı bir şekilde ele alıyor. Ardından da sonuç bölümünde e, hatimede tasdikin ne olduğu konusundaki farklı yaklaşımları değerlendiriyor. Risale'nin kaynakları meselesinde şöyle bir şey söyleyebiliriz. E, Risale'nin metin bölümünde herhangi bir kaynak geçmez. E, Hadimi herhangi bir kişiye atıfta bulunmaz. Ama şerh bölümünde e, Seyyid Şerif Cürcani başta olmak üzere dönemin e, meşhur şarih ve haşiye yazarlarına bol miktarda atıf vardır. E, Taftazani'nin adı geçer, e, Molla Davud'un adı geçer, e, Levani'nin adı geçer, İsferayi'nin adı geçer ve e, Mir Ebu'l-Feth Arap Şahin'in e, adı geçer. Şimdi Eczaul Kaziye tartışması nedir meselesine geldiğimizde e, şunu söyleyebiliriz. E, klasik İslam mantıkçılarına göre, yani İbn Sina, Farabi gibi ilk dönem İslam mantıkçılarına göre önermenin alabileceği en kısa form ikili olmasıdır. Yani bir yüklem ve bir konudan oluşmasıdır. Zeydun alimun gibi. Zeyd konu, alim yüklem. Ee, Arapçanın yapısına uygun olmamakla birlikte mantıkçılar bir de buna bağ ilave etmişlerdir. E, rabıta ilave etmişlerdir. Onu da genellikle hüve zamiriyle veya varlık fiilleri dediğimiz kâne ve e, kardeşleriyle e, temin ederler. Dolayısıyla ortaya Zeydun huve alimun, Zeyd alimdir tarzında üç parçalı bir önerme çıkar. Bu üç parçalı önerme anlayışı çok fazla e, problem teşkil etmemiştir. Ne zamana kadar? on dördüncü yüzyılda e, Kutbettin Razi, ki o dönemin e, en önemli mantıkçısıdır. Kutbettin Razi dört parçalı önerme anlayışını gündeme getirmiştir. Yani demiştir ki önermede konu yüklemden e, konu yüklem ve bu ikisi arasındaki ilişkiyi ifade eden nispete ilaveten bir de bu nispetin dış dünyada veya işte yerine göre e, nefsül emirde vesaire gerçekleşmesi ya da gerçekleşmemesi anlamında dördüncü bir parça daha olması gerekir. Vuku ya da la vuku anlamında dördüncü bir parça.
Bu dördüncü parça e, şeyini dediğim gibi ilk defa gündeme getiren Kutbettin Razi'dir. Ve bunu da Seyyid Şerif Cürcani gibi ve ardından ta, ve Taftazani gibi isimler de desteklemişlerdir. Yani dört parçalı önerme anlayışını, önermenin konu, yüklem, bu ikisi arasındaki ilişki ve bu ilişkinin dış dünyada gerçekleşmesi ya da gerçekleşmemesi anlamında önermenin dört parçadan oluştuğu anlayışını demek ki gündeme getiren Kutbettin Razi'dir, destekleyen Cürcani ve Taftazani'dir. Devani'ye geldiğimizde ise, on beşinci yüzyılda Devani'ye geldiğimizde ise Devani bu anlayışı sonrakilerin uydurduğu bir şey olarak tanımlar ve de önermenin dört parçadan oluştuğu anlayışını eleştirir. Burada Devani'nin sonrakiler ve öncekiler ifadesi oldukça önemlidir. Çünkü bütün Ecza-ul Kaziye risalelerinde mutlaka bir kudema veya mütekaddimin ve müteahhirin ayrımı vardır. Fakat bunun tam olarak kimlere atıfta bulunduğu pek geçmez. Burada ilk defa Devani meseleyi birazcık açık hale getiriyor. E, demek ki öncekiler denen bu Ecza-ul Kaziye tartışmaları bağlamında öncekiler denen e, Kutbettin Razi öncesi mantıkçılar, sonrakilerde Kutbettin Razi, e, Seyyid Şerif Cürcani ve Taftazani'den ibarettir. E, sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Hadimi ilk dönem mantıkçılarının görüşünü benimser. Yani önermenin dört parçadan oluştuğu görüşünü benimsemez e, ve de kudema mantıkçıları, yani ilk dönem mantıkçılarının önermenin üç parça olduğu görüşünü e, destekler. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar.
Ee, biz te- teşekkür ediyoruz e, Yusuf Daşdemir Hoca'ya.
Teşekkürler.